Nisan, dolapta bir şeyler varmış biliyor musun? Aa, burada ne var Nisan? Süt burger var. Bir de süt dilimi var. Hangisini istiyorsun babacığım? Bunu mu bunu mu? Hadi al bakalım. Hangisini istiyorsun? Bunu mu bunu mu? Onu mu istiyorsun? Süt dilimi istedi Nisan. Nisan süt dilimini seçti. O zaman süt dilimini yiyeceğiz. Balıklara bay bay yapacak mı Nisan? Bay bay balıklar. Ben mama yiyeceğim de Nisan. Hadi mama yiyelim o zaman. Babacığım. Açalım mı onu? Hemen açalım. Evet evet evet. Hemen hemen açalım. Evet. Evet. Yaşasın. Süt dilimi. Ham. Yaşasın. Güzel mi babacığım? Nisan bugün babasını çok özlemiş. Değil mi babacığım? Eve gelene kadar sarıldın sen babaya. Çok mu özledin sen babayı bugün? He babacığım. Parka gitmişsin sen ben yokken. Oo, hemen istiyorsun yenisini. Yaşasın. Yaşasın. Mam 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 mam. Ham. Ben de yiyeyim mi Nisan? Acaba nasıl, güzel mi? Ben hiç bundan yemedim biliyor musun? Nisan sen ağzının tadını biliyorsun bence. Hayır babacığım öyle yapma. Niye öyle yapıyorsun? Yaramaz. O zaman sen bunu ye. Dele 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 yapma öyle. Her şeyi yere atıyorsun. Dele dele dele. Geliyor. Aç ağzını. Ham. Aa! <laughs> Babacığım ne yaptın? Oy. Sen de öksürüyorsun, ben de öksürüyorum babacığım ya. Ne yapacağız biz böyle? Nisan ben de yedim senin süt diliminden ya.
Ah, doydun mu? Tabii Nisan az önce çorbayı içmiş. Göbüş kocaman olmuş. Göbüş kocaman olunca süt dilimi de gitmiyor tabii, değil mi Nisan? Evet, süt dilimi de gitmiyor artık. Nisan. Oy. Ay. <laughs> Kasma kendini kızım ya. Ne? <laughs> De. Seni gibi yaramaz. Kıyamam sana babacığım. Öksürüğün mü var senin? Uykudan yeni kalkmış, saçlar başlar dağınık ya. Saçlar başlar dağılmış bu kızın ya. Oo. Anahtar mı istiyorsun Nisan? Al anahtar. Nisan anahtarla oynamasını seviyordu eskiden. Hala seviyor mu bakalım? Çok haşin oynuyorsun Nisan. Uh-oh. Niye yere attın babacığım onu? Niye onu yere atıyorsun? Gitti değil mi? Öyle yapma babacığım, düşersin ama. Nisan, süt dilimi istiyor musun? Döl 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 döl. Süt dilimini ben yedim o zaman. Baba. Ne yapıyorsun sen öyle? Ne yapıyorsun sen öyle? Babacığım sen kötü bir şeyler yapıyorsun orada. Kötü bir şeyler yapıyorsun orada sen. Altına mı yapıyorsun yoksa? Bence öyle bir şeyler yapıyorsun sen. Bize çaktırmamaya çalışıyorsun ama yapıyorsun. Ah. <laughs> Babacığım. Ne yapıyorsun? Stres çarkı çevirelim mi Nisan? İşte bu.
Evet. Nisan çarkı durdurdu. Bir daha mı çevireyim? Evet, bir daha çevireyim. Hadi bir daha çevirdik. Ah! Nisan durdurdu ya. Nisan durdurdu ya. Ah! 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 Nisan sen çevir bakayım. Nasıl çeviriyorsun sen? Sen nasıl çeviriyorsun? Ben tutayım. Ben tutayım, sen çevir hadi. Çevir bakalım. Oraya koymayacağım. Sen çevireceksin. Çevir onu. Döndür bakayım nasıl döndürüyorsun. Böyle parmağınla yapıyordun ya Nisan, böyle böyle. Böyle böyle yapıyordun ya hani. Yap bakalım. İlle ben çevireyim yani. Çek elini. Hihihi. Dele dele dele. <coughs> Dele dele dele. Uh-oh. Oh. <laughs> Nisan ne yaptın ya? <laughs> Stres çarkına parmağını soktun ya. Hadi bir daha. Puh. Ah. Babacım nasıl yapıyorsun öyle ya? Hayret bir şey ya. Lan babacım ne yaptın? Pırt yaptın ama sen. <laughs> Bir de gülüyorsun utanmadan. Babacım ne yaptın sen ya? Tamam süt gaz yapar da süt dilimi de gaz yapar mı bu kadar babacım ya? Aa döndürdü, bir de çarkı döndürdü. Aa. <laughs> Nisan çok komiksin ya. Hadi hadi hadi. <laughs> Oy. <laughs> Oy. Allah Allah. Aa. Allah Allah ya. Ne yapıyorsun sen? Hadi o zaman çevirelim bir kez daha. Dur dur dur. Aa. <laughs> Nisan bir kere de durduruyorsun ya. Bir de gülüyor bana. Ay. De dur. Dur çeviriyorum. Ay. Oy. Oy. Nisan gitti işte, gördün mü? Ta nereye gitti? Allah Allah.
<coughs> Ben de beyaz çarkı bulurum. Beyaz çark dönüyor. Bakalım Nisan ne zaman vuracak? Beyaz çark, beyaz çark durdu. Ah! <laughs> Ah! Ah! Beyaz çark aşağı düştü. Ya bu beyaz çark da bir alemmiş ya. Dırırırım. Beyaz çark, beyaz çark yerden yere vuruluyor. Beyaz çark, beyaz çark. Bana mısın demiyor. Beyaz çark. Knockout. <laughs> Beyaz çark knockout ettin ya Nisan. <coughs> Beni de knockout ettin. Sesim gitti babacım ya. Uh-oh. Ay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nisan kaptı. Nisan vurdu. Nisan yerden yere vuruyor. Nisan fırlattı attı ve paramparça yaptı. Dırım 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 dırım. Nisan. Hadi arkadaşlara görüşürüz de. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay yap Nisan. Güle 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 güle. Güle güle güle. Hoşça kalın.